Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Oğuzeli ilçesi ziyaretinde tarıma yönelik yapılan destekler ve projeleri yerinde inceledi, çiftçilerle hasada katılarak bir araya geldi. Bereketli toprakları ve yüksek tarım üretimine sahip Oğuzeli ilçesinde yeni seçilen Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin'e hayırlı olsun ziyaretinde bulunan Başkan Fatma Şahin, ziyareti sonrası Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen tarımsal projeler ve desteklerden yararlanan köyleri ziyaret etti. Tarımsal sulamanın artırılması için Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan Can Suyum Projesi kapsamında sulama kanalı inşaatı ve tamirinin tamamlandığı, tarlaların suyla buluştuğu Yakacık Köyü'ne geçen Başkan Şahin burada incelemelerde bulunarak çiftçilerle bir araya geldi. Ziyaretlerinin devamında sarımsak hasadının yapıldığı tarlaya geçen Başkan Şahin burada çiftçilere yardım etti, mazot, ata tohumu ve sulama desteği alan köylülerle sohbet etti. Yakacık Köyü'nde yaptığı incelemeler sonrası açıklamada bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Oğuzeli ilçesinin tarımsal alanda ilerlemesi ve toprağının verimliliği üzerinde durarak şunları söyledi. Yeni dünyada kendi kendine yetmek, gıda güvenliği bugün İHA, SİHA kadar önemli. Bizim bu konuda en büyük gücümüz Oğuzeli. Başkanımıza hayırlı olsun dedik, ihtiyaç olan şeyleri yerinde görmeye geldik. Oğuzeli'nde yeni dönemde Bekir Başkanımızla beraber en önemli yapacağımız iş, sulanabilir arazileri çoğaltmak ve yenilenebilir enerji üretimini güçlendirmek. Burada çıkan her ürün organik ve şifa dağıtıyor. Çok üretmemiz, iyi bir şekilde işleyip beraberinde tüm dünyaya satmamız gerek. Bu konuda su çok önemli. Ziyaretleri kapsamında sarımsak hasat alanında ise ihtisaslaşmanın önemine vurgu yapan Şahin açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Sarımsak, beyaz altın, bütün dünyaya şifa. Bu bölgedeki sarımsak Avrupa Birliği coğrafi işaretini aldı, pazar açısından önemli. Bu toprakların sulanabilirliğini sağladık, tohumlarına destek verdik, şimdi de ürünün artmasını bekliyoruz. Ürün arttıkça markalaşıyoruz ve özellikle sarımsağa dayalı ürünleri çoğaltıyoruz. Tüm dünya pazarına gönderdiğimizde ilçe, şehir ve yeşil ekonomi demek. Üretimi artırırken çiftçinin rekabet seviyesini de artırarak maliyetleri aşağı çekiyoruz. Ekimi artırmak için mazot ihtiyacı vardı. kırk bin çiftçimize mazot verdik. Ata tohumu desteği veriyoruz. Sulama kanalları vererek sulanabilir alanları artırıyoruz. Bu bölgede beş megawattlık güneş enerjisi santrali kurduk. Böylelikle elektrik maliyetlerini düşürdük. Desteklerimizle maliyetler aşağı düşünce çiftçinin kar payı ve rekabet etme gücü artıyor. Nurdağı ve İslahiye tarafında üzüm ve bibere, Oğuzeli'nde nara, Nizip'te zeytin ve fıstık, Araban'da sarımsak ve firik için coğrafi işaretlerini aldık. Bu ürünlere destek ve çalışma üretmeye devam ediyoruz.